Herkese yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Bugün hastanede üçüncü günümüz. Aynen üçüncü günümüz. Dün zaten sizlere açıklama videosunu çektim. Onu bugün yükleyeceğim. Seyit Mirza uyuyor. Biraz sessiz konuşmam lazım. Saat şu an kaç ki tam? Saat şu an dokuz, dokuz buçuğa geliyor. Kahvaltı yapmamıştım normalde. Yedi buçuk sekizde kahvaltı getiriyorlar ama benim iştahım olmadığı için daha tabak hala böyle duruyor. Ama yemeye çalışacağım yani biraz en azından. Gerçekten hiç iştahım yok. Yani nasıl olsun ki zaten. Ama kendimi zorluyorum hani annemler olsun işte aileden herkes, arkadaşlarım sürekli beni de soruyorlar bir şey yedin mi, bir şey yedin mi, senin yemen lazım, güçlü olman lazım. Sürekli beni böyle motive ediyorlar sağ olsunlar. Şimdi işte böyle ekmeğim var yani. Tümünü asla yiyemem ama en azından şöyle yarısına tereyağı ve reçel sürdüm. Bunu yemeye çalışacağım yani nasıl yiyeceğim inanın bilmiyorum ama hiç enerjim yok. O yüzden kendimi çok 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 zorlamam lazım şu an. Böyle hmm, Zeyt Mirza'nın durumuna gelirsek de yani şu an yani aynı gece çok kötüydü gerçekten. Yani ondan önceki gece, geceden kötü geçti. Çok ağladı, sızlandı. Ama işte bugün de maalesef tekrar narkozla uyutacaklar, ameliyathaneye alacaklar. Ee, haliyle sargılarını açıp bakacaklar yani yoksa hani uyanık olsa asla bırakmaz, o acıya dayanamaz bir kere. O yüzden uyutacaklar ve bakacaklar, ona göre de bize hani bildirecekler ne durumda diye. Sadece dua ediyoruz tabii, elimizden gerçekten başka bir şey gelmiyor. Sabır ediyoruz, şükür ediyoruz. Bakalım ne diyecekler. Öyle onu bekliyorum biliyor musunuz? Sabah yediden beri bir şey yemesin dediler. Yani aç karnıyla olması lazım. Ve saat şu an işte dokuz buçuk. Şimdi uyanırsa da acıkır. En son gece mama içmişti. Of, umarım bir an önce alırlar da bu içimdeki şeyden kurtulurum. En azından hani böyle bilirim ne durumda diye, yaraları falan. İşte bakıp söyleyecekler. Allah büyük arkadaşlar, gerçekten Allah'tan umut kesilmek. Ben inanıyorum zaten düzelecek ama sadece zamana ihtiyacı var. Böyle neyse şimdilik kapatıyorum. Sonra zaten tekrardan bir yerleri de açarım. Sizleri de bu süreçte yanımda almaya çalışacağım. Çok merak ediyorsunuz biliyorum.
Alabildiğim kadar alabil-, alacağım sizleri de yanıma. Şimdi ben bunu yemeye çalışayım. Bir de kahvem vardı, o da şimdi buz gibi <laughs> olmuştur. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi Zeyd Mirza'yı alacaklar, yani operasyon odasına götürecekler. Tamam anneciğim, bak ben yanındayım annem, hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Anne seni hiç bırakmayacak bebeğim. Her şey iyi olacak kuşum benim. Her şey iyi olacak. Bak, bak sana balon yaptım. Şu an hiçbir şey istemiyor çünkü doktorları gördüğü an e, ağlıyor arkadaşlar. Annem, annen kurban olsun seni verene. Bak anne de geliyor bebeğim. Anne de geliyor. Şimdi götürüyorlar arkadaşlar.
Ja, natürlich.
Annesi yesin bunu. Zeyd. Bir tane.
Mein Name ist Sabri Daltes, ich bin O P-Assistent.
Hı?
Hallo.
Alo.
Äh, wir fahren jetzt.
Evet canlar, Zeyd Mirza'yı şu an uyuttular. Yani narkozla benim yanımda uyuttular zaten. Aşağıda operasyon odalarında şu an e, ve ben de tekrar odaya çıkmam söylendi. Akif'le birlikte odadayız. Akif de burada.
Bekliyoruz.
Aynen.
Öyle çekmeseydin.
<laughs> Allah'ım bu durumda kimsenin güveni baksın Akif. İşte arkadaşlar, ay şu saçıma bakın. Bekliyoruz yani. Hmm, narkoz yaptılar ve dediğim gibi hani açacaklar. Yaralarına bakacaklar hani ne durumda olduğunu falan. Bir daha Akif ben şeyi sordum doktora.
Hı
Dedim çok merak ettim cildini, resim çekebilir misiniz lütfen? O da onlarla dedi çekmeye çalışacağız.
hı.
İnşallah unutmazlar. Sen de görürsün o zaman.
Yani ben hiç görmedim.
Sen iyi, tam iyi görmedin değil mi? Ama inşallah biraz düzelmiştir.
Tabii.
Bekliyoruz bakalım. O zaman daha net bir şey söyleyebilirim size ne durumda olduğunu. Şu anlık böyle arkadaşlar. Evet canlar, şu an aradan e, üç dört saat geçti sanırım. E, en son size zaten söylemiştim hani Zeyd Mirza'yı tekrar e, narkoza bayıldılar, bayıldılar diye. Ve e, şu an çıktı yani bir iki saat falan oluyor. Şükürler olsun, her şey çok iyi. Çok iyi gidiyor, Rabbime bin şükür. E, işte açıp yaralarına bakmışlar. Tekrar bir kremlerini sürmüşler. Sonra tekrar yeni bir sargı yapmışlar haliyle. Ama sordum yani e, iyiymiş yani durumu. Hani çok fazla derine inmemiş yanıkları. O konuda gerçekten çok şanslıyız. Yani Rabbim esirgemiş ve bu benim içimi tabii çok rahatlattı. Şu an yeni yeni böyle kendine geldi. Ee, en son sabah beşte bir süt içmişti. Şimdi dediğim gibi saat dört oldu ve daha yeni bir mama yaptım. Onu içti ve böyle hip yedi biraz.
Ee, iyi yani çok şükür. Sizlerin de sayesiniz, sayenizde, dualarınız sayesinde çok şükür daha iyi olacak benim oğlum. Ee, ve Zeyd Mirza da hani yoğun bakımdayken, yani yoğun bakım değil pardon işte ameliyathanedeyken e, arkadaşlarım geldi. Yani Akif'in iki kuzeni Sefa, Cihat buradan izliyorlardır zaten. Bir de iki eşi geldi tabii, Semanur bir de e, Güldane. Allah onlardan razı olsun. Yani bizi gerçekten yalnız bırakmadılar. E, Zeyd Mirza'yı maalesef göremediler çünkü e, kimse içeri almıyorlar maalesef. Ama yine dışarıdan hani en azından sizi göre, görelim dediler. Ee, önce Akif gitti. Onlarla biraz bayağı oturdu. Ben o sırada Zeyd Mirza'nın başını bekliyordum, uyanmasını. Sonra Zeyd Mirza uyandıktan sonra ben Zeyd Mirza ile odaya çıktım. Sonra tekrar zaten uyudu çünkü e, ilacın etkisi hala vardı. Ve Akif çocuğun yanında kaldı ve ben de onların yanına aşağı indim. Böyle bir yarım saat falan beraber oturduk temiz havada. Ee, gerçekten moralimi çok yerine getirdiler. Yani temiz hava da çok iyi geldi. Ee, çok teşekkür ederim onlara bunlar, buradan tekrardan iyi ki varlar. Ve Zeyd Mirza'ya o kadar çok şey getir, getirmişler ki ya kıyamam. Gerçekten o kadar tatlılar ki. Buradan tekrar teşekkür ederim. Sizlere şimdi gösteririm. Çok tatlı böyle bir ayıcık elinde şeker tutmuş. Sonra dinozor balonu var. Çiçeklerimiz var. Çok mutlu olduk. Hani böyle küçük şeyler insanı gerçekten çok mutlu ediyor. Tabii hiç gerek yoktu ama onlar da tabii Zeyd Mirza'yı görmek istemiş. Hani tepkisini falan da nasip olmadı. Artık evimize geçince inşallah onlar da görürler. Ee, şimdi içeri geçeyim. Ee, sizlere de bir göstereyim öyle.
Hadi bakalım.
<laughs> Tamam. Bakın arkadaşlar. Bu çok tatlı değil mi?
Aynen. Ama sakın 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 dikkat et.
Çok şeker.
Eğer ana nazar değdi.
Hmm. Bir şey olmadı.
Onu boş ver de bunun kollarını çıkarsan havası iniyor. Bak şimdi.
Nasıl? Ha yapma yapma.
Bak baba.
Yazık Akif ne yaptın?
Ayakları böyle çıkıyor ama şişirdim, o sorun değil.
Ha, yazık.
Akşam yaşarız.
Dinozor yaşasın.
Akşam öyle bir <laughs> dinozor yaşayacak yaşayacak da ben onu yaşatırım yine de.
Aşkım patlatacağım.
Girmiyor lan.
Tamam bırak bırak.
Tamam ya bırak sonra yaparım ben onu. Hallederim onu. Şişireceğim onu geri.
Bakın çok şeker değil mi?
Evet aynen.
Zeyd Mirza'yı gösterdim böyle yaptı. Kafa tokuşturdu.
Evet çok kafa vuruyor.
<laughs> Annem.
<laughs> Aslan oğlum benim.
Dino.
Dino Dino Dino.
Bunu da Cihat normalde e, getirip böyle boynuna koyup içeri gelecekmiş deli güldürmek için de o da nasip olmadı.
Ee, he ya içeri almıyorlar ki, tek kişi girebiliyor sadece.
Vallahi çok teşekkür ediyoruz. Bakar mısınız?
Anne baba. Evet, çok teşekkür ederiz.
Doldurmuşlar. Şunlar Cihat'la Güldane'nin. Bak güllerimiz var. Hemen bunlar ay rengine bak tam üstüne uyuyor.
Evet.
Bir de rengi çok güzelmiş gerçekten. Çok mutlu olduk. Gerçekten çok mutlu olduk.
Seydim daha güzel.
Şöyle şuna bak. Bunun tatlılığına ne güzel düşünmüşler.
Lan Cihat. Cihat bunu sana söylemeyeceğim ne içinde olduğunu.
<laughs> Cihat çok merak ediyor bunun içinde ne var diye. Orada açacaktı. Son kızlar dedi bozma. <laughs> Ben bunu açayım Cihat, senin merakını bence giderelim.
Yok söylemeyeceğim valla.
<laughs> Vallahi de yazık kuzeni arkadaşlar.
Yok söylemeyeceğim. Çatlasın çatlasın.
Ya çok düşünmüşler. Şöyle üstten bir göster istersen. İşte Zeyd Mirza'ma şöyle atıştırmalıklar almışlar.
Evet.
Oo, ne gerek vardı bu kadar şeye.
Çok teşekkür ettik.
Yemin ederim düşünmeniz yeterdi ya. Baksana hep sevdiği şeyleri almışlar bir de hip falan.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun ya. Doldurmuşlar.
Şu da senin sevdiğin şey mi? Hani benim sevdiğim şeyler yok.
Onlar da bize getirmişler bak. <laughs>
Ana.
Çok teşekkür ederiz. Bu da Semanur'dan, bir de Sefa'dan. Yine çok güzel çiçeklerimiz var. Bunları dediğim gibi hemen vazoya kaldırayım da yazık solmasına.
Hı hı. Aynen.
Baksana ne güzeller.
Burada vazo var mı?
İsterim, isteyebiliyorum.
Hayır, gerek yok.
Semanur da doldurmuş valla. Hepsini nasıl yiyecek ki zaten? Hey. Şey içecek getirmişler baksana.
Teşekkür ettik.
Hep oğluşuma ya.
Buraya bunu kim koyduysa teşekkür ederim.
Ha, Akif bunu çok sevecek.
Aynen.
Çok seviyor böyle şeyleri. Ay bunu şimdi göstererek bekle. Böyle hipler falan doldurmuş ya.
Teşekkür ederiz.
Vallahi ikisi de doldurmuş arkadaşlar. İyi ki varlar benim canım arkadaşlarım bakın. Ay.
<laughs> Ver bana şunu.
Bunu da geçen şey aşkım bunu geçen şeygilde içti Ensar'la. O yüzden koymuş baksana.
Değil mi? Ha. Seyit bak. Sana ne almışlar oğlum?
Annem.
Bak. Wow.
Aa.
Oyuncak.
Böyle bakıyor.
Evet. Şaşırtıcı. Dur, açacağım bunu babam sana. Açacağım onu sana oğlum.
Açsın mı anne? Paketi inceliyor.
Evet. Tabii ki de.
Ver ben açayım eline vereyim.
Heh. Tamam oğlum verecek. Ha tamam tamam.
Ama hemen kalkıyor hasta yatağından.
Hemen kalktı.
Annesi yesin bunun ciğerini.
Aynen. Şimdi yerim seni.
Annesi bunun ciğerini yesin.
Ben hemen poposunu yiyeyim.
Anneciğim bunu sana Ensar almış, tamam mı?
Evet.
Arkadaşın Ensar almış.
Evet.
Ensar hasta olunca sen de onu al, tamam mı? Unutma arkadaşını. Ha bu şeyi nasıl çıkartacağım ki?
Evet, çevir onu, çevir çevir öbür tarafa. Çevir çevir aynen. Bir daha.
Haklısın ha Akif. Annem, kamyon.
Vay, hadi tüt tüt yapalım.
Cici.
Tüt tüt yap.
Cici anne. Bir de tutamadı yazık.
Evet. Şöyle tüt tüt.
Süremiyor ki orada.
Aa bak. Hop.
Uy.
Hoppala.
Sen sevincine öleyim, sevincine.
Yerim seni. Heh. Teşekkür ederiz bu arada.
Böyle arkadaşlar vallahi tekrardan teşekkür ediyorum hepsine. İyi ki varsınız. <laughs> Bu arada e, görümcem Gil de gelecekmiş ama almıyorlar dedik.
Cansınız.
Hani kendinizi yormayın ama gelecekler değil mi?
Evet evet. Ya zaten yukarıya kimseyi almıyorlar.
Evet, aşağıda görüşürüz.
Onun için aşağıda görüşeceğiz.
Aşkım. Paketi mi istiyorsun?
Gel bakalım.
Al hadi içine koy tekrar. Al aşkım.
Öyle yani.
Çok şükür, çok şükür her şeye.
Aynen.
Bin şükür iyi gidiyor. Hmm. Evet arkadaşlar, Akif şimdi gidip kayınvalidemin bize yaptığı e, yemekleri getirmeye gitti. Şöyle bize sağ olsun katmer falan hazırlamış.
Şöyle
Ben sevdiğim için Akif'le birlikte yiyeceğiz.
Sade sana değil bana da hazırlamış.
<laughs> Aynen sana da.
<laughs>
Burada da şöyle kabak e, yoğurtlaması var.
Aa, bak. Hoş. Mesela
Sarımsak yoğurtlu. Bir de çorbamız var. Zeyde de vermeye çalışacağım.
Wow.
Aşkım bir açar mısın? Mercimek çorbası değil mi?
İnşallah yer. Evet.
Tamam tamam.
Tamam işte tamam tamam vereceğim vereceğim. Vereceğim.
Oh mis gibi de mercimek çorbamız var vallahi.
Hmm.
Şimdi yiyeceğiz.
Evet.
Burada da Akif kermese uğramış değil mi?
He, şey aldım. Fazla bir şey yoktu. Sadece şöyle bir şey aldım bak.
Yok zaten gerek yok. Annem yapmış. Hiç gitmesen de olurmuş.
Aynen. Eyvallah.
Çünkü hastane yemekleri pek iyi değil arkadaşlar.
Şöyle bir şey aldım.
Tatsız tatsız.
Şöyle yoğurtlu makarna.
Aa, ama Fatma abla getirecekti. Keşke almasaydım.
Neyse olsun.
Neyse biz yiyelim arkadaşlar.
Onu da yeriz, bunu da yeriz.
Evet canlar, biz yemeğimizi yedik. Şimdi e, babası Zeyt Mirza'nın bebek arabasını getirdi görüyorsunuz ve biraz böyle hastanenin içinde turlayabiliriz. Hemşire ablalar öyle söyledi çünkü canı çok sıkılıyor.
Hı.
Üç gündür sürekli yatıyor çünkü.
Evet.
O yüzden oğluşum biraz dolaşacak.
Bak heyecanlı falan.
Bebek arabasını gördüğünde çok sevindi.
Aa, onlar ne bak.
Ay cücelere bak annem.
Evet.
Cüce.
Cüce. Cüce.
Cüce.
Cüce.
Daha iyi olacak.
Cüce.
Daha iyi olacak benim oğlum.
İnşallah.
Değil mi oğlum? Biraz turlayalım. Aşağıda kafeler falan var. Oralara gidelim. Bu arada Zeyt Mirza da çok şükür biraz çorba içti. Sonra yoğurtlu kabak yedi. Değil mi Akif?
Hı hı.
Günler sonra biraz bir şeyler ağzından geçti.
Bas oğlum bas. Bas. Bas oğlum bas.
<laughs> Bas hadi.
Aferin bas oğlum.
Ama yetişemedin aşkım.
Yolu yetişmiyor. Dur sen geliyorum ben. Ha, geliyorum.
Arkadaşlar. Tamam hadi tamam tamam. Zeyt Mirza bu topları gördü, böyle yaptı. Şimdi onu çekeceğiz ama üstümüze bozuk para yoktu. Babası bozdurmaya gitti. Anneciğim, anneciğim baba sana bundan alacak, tamam mı? Ama biraz sakin olman lazım, tamam mı bebeğim? Bak hadi para, bak parayı nereye koyacağız? Aa, buraya koyacağız parayı. Sonra böyle çevireceğiz. Ondan sonra Zeyt Mirza'nın topu gelecek, tamam mı? Bak bu toptan gelecek. Biliyorum istiyorsun ama beklememiz lazım. Uy, hadi babası.
Evet. Ha. Bak oğlum. Hadi yapalım gel. Hadi. Hadi.
İnşallah verir top.
Bak çevir. Çevir oğlum. Çevir hadi.
Bırak yapsın.
Çevir. Oo. Dur, dikkat et. Wow.
Vay. Geldi mi babası? Ah, Zeyt Mirza.
Wow. Wow. Çok bayıldım oyuma.
Sevindim mi aşkım?
Hadi gel oğlum. Ne var onun içinde?
Aferin.
Ne var onun içinde oğlum?
İçinde doktor şeyi varmış.
Bakalım mı?
Doktor burnu var. Sonra açarız, biraz oynasın.
İyi.
Aşkım benim.
Bakayım. Bakayım oğlum. Neymiş? Wow.
Ay o oğlumun babası.
Wow. Oğlum bu slime mı lan yoksa?
Hayır slime değil aşkım.
Slime'a benziyor içindekine baksana.
Ay o mu çıkmış şansımıza?
Ay gerizekalı çocuk yer lan onu.
Hayır hayır vermeyiz.
<laughs> Al oğlum al.
Sadece onun dışı, dışı olsun yeter. O içindekini ne yapacak?
Hey hey.
Top olsun <laughs> yeter. Akif de topa da geri zekalı dedi ya.
Ver bana.
Helal olsun sana.
Bu top gerizekalı lan.
<laughs> Ay şimdi arabayı kırıp ağlayacak aşkım.
İçinde slime var gibi.
Bak diyor bir de. Aşkım arabayı kırdı.
Hmm. Aso. Ben de bizim arabadan sonra sanıyordum.
Ya. Hayır. Ama şimdi binemez ki. Binebilir mi?
Bak diyor. Burada böyle misafirler geldiğinde bekliyorlar işte. Oturuyorlar.
Evet açıyoruz. Slime mi acaba? Merak ettim ben de. Böyle paketler hep küçükken merak etmişsindir.
Şey. <laughs>
Wow.
Hani rotenaze o aşkım. Burnuna doktor gibi herhalde.
Ee, sert bir şey.
Aa, açma onu sakın, gösterme açıldığını.
Ne bu?
O şey şey şu Magic Sand var ya o.
He he he.
O kum var ya.
Bu ne?
Aha açmak istiyorum.
Ne ağzını alma oğlum, ağzını alma pis. Sakın görmesin.
Al.
Sakın görmesin.
Yırtar mı?
En büyük düşmanım üstümüz.
Yırtacaksın mı? Al.
Anne.
Çıkart hadi.
Aman aman aman. Cihat da getirdi.
Çek.
Cihat
O ne anne?
Çek.
meraktan çatladı bunun içinde ne var?
Şöyle çek. He.
Wow, robot gelmiş.
Bak. Ağzına vur. Ağzına keseceksin. Dur. Bak.
Annem.
Aç da ver eline kız.
Oy anne.
He? Açabiliyor musun şunu?
Onun şeyleri var, alttan açacaksın altta.
<laughs> Evet canlar, biz tekrardan odaya geldik.
Hı.
Biliyorsunuz em, hastanenin içine turluyorduk. Sonra Zeyd'imin halaları geldi. Zaten bahsetmiştim. Bir de kayınbabam geldi. Şöyle bize sağ olsunlar çiçek getirmişler. Bunları da hemen vazoya koyacağım.
Olur tabii.
Diğerlerini de koymuştum bu sabahki. Bir de onlar da yine böyle doldurmuş. Arkadaşlar her yer yemek oldu. Şu şeyden yine vardı paketli. Ondan bir tane daha var değil mi şurada?
Hı.
<laughs> Vallahi ne gerek vardı ki. Bakın bir sürü, Allah razı olsun hepsinden. Bolcana getirmişler. Oğlum yesin. Annem üzüm yiyecek mi?
Wow.
He? Babası versene üzüm.
Üzümü de çok seviyor ama yıkasak mıydı?
He yıka yıka. Muzlar, salata. Bir de Fatma abla şey getirmiş.
Arabası nerede oğlumun ya?
Ee, kısır falan getirmiş. Makarna salatası bugün yapmıştı. Kayınvalidem de götürmüş. Şimdi ben hangisini yiyeceğimi şaşırdım. Ama kısır falan kötü olmaz ya. Ben yerim onları. Severim de zaten. Şurada da görüyorsunuz zaten. Yemeklerimiz falan vardı. İçecekler falan. Bu şekilde bu güzel çiçeklerimi de şimdi suya koyayım ölmesinler. Değil mi oğlum? Normalde gerçekten hiç aç değilim arkadaşlar biliyorsunuz. Ama yani kim kısıra ve makarna salatasına yok diyebilir ki. Şimdi bunu yiyeceğim. Burada da Akif'le biraz helva yemiştik. Kermesten almış. Bayağı çok almış ama üstünü kapatacağım da. Şimdi bunlardan biraz böyle yemek istiyorum. Görümcemin de ellerine sağlık Fatma ablanın.